Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimize hepiniz hoş geldiniz.
Nevşehir ve Nevşehirli'yi şok eden araştırma yapıldı. 81 il arasında tek il Nevşehir. Gözler o mahalleye çevrildi. Son yıllarda mevsimsel değişiklikler kuraklık endişelerini de beraberinde getirdi. Bu kapsamda başta bakanlık olmak üzere belediyeler ve tüm alt birimleri su tüketimi konusunda vatandaşları bilinçli olmaya davet ediyor. Nevşehir Kent Haber Gazetesi ve Anadolu RTV olarak yaptığımız araştırmalarda Türkiye'de suyu en ucuza kullanan il Nevşehir oldu. Bu ucuzluğa bağlı olarak da su tüketimi tavan yapmış durumda. Tüketimde de zirveleri yokluyoruz. Bölgesel olarak bakıldığında Kırşehir'de suyun tonunu 11.94 TL, Niğde'de 7.83 TL, Aksaray'da 8.42 TL'den vatandaşa yansıtılan su ücreti Nevşehir'de ise 5.71 TL olduğu görülüyor. Yani Nevşehir Belediyesi ton başında 9 TL zararına su satışı yapıyor. Rakamsal araştırmanın yanı sıra Nevşehir'de kaçak abonelerin sayısı dudak uçuklattı. Tamamı yabancı uyrukların oluşturduğu il merkezine tam tamına 2600 kaçak abone bulunuyor. Evde oturduğu ve su aboneliğinin oturan kişi adına olmadığı tespit edilen bu hanelere Nevşehir Belediyesi tarafından büyük yaptırımlar gelecek. Yakın sürede söz konusu o kaçak abonelikler düzeltilmez ise faturalara %200 zam yansıyacak. Bu konuda özellikle Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı'nın kesin talimatları olduğu öğrenildi. Nevşehir il merkezinde su tüketimi en çok olduğu mahallelerin listesine de ulaştık. Listede nüfus az olmasına rağmen en çok tüketim Karasoku Mahallesi, İbrahimpaşa Mahallesi, 350 Evler Mahallesi, 20 Temmuz Mahallesi'nde gerçekleşiyor. Buralardaki tüketim suyunun ucuz olmasından kaynaklandığı tahmin ediliyor. Kaçak abonelik ve su israflarının önüne geçmek için zam yapılması gerektiğini dile getiren Nevşehirli esnaflar, görüyoruz ki sudan ucuz ibaresi şehrimize tarih olmuş durumda. Bunun yerine su her şeyden ucuz diyebiliriz. Bu durumda ciddi bir su israfını beraberinde getiriyor. Bu israfın önüne geçilmesi için su fiyatlarına zam yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Şimdi insanların canı faturada yanmadığı için suyu da bol bol kullanıyor. Canı yansa böylesine hunharca su tüketimi yapılmaz dediler. Meteoroloji 7. Bölge Müdürlüğü Nevşehir ve çevreleri için kuvvetli sağanak yağış uyarısında bulundu. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamaya göre bugün saat 13 saatleri itibariyle yerel kuvvetli sağanak ve gök gürültülü sağanak bekleniyor. Bu yağışların akşam saat 21'e kadar etkisini kaybedeceği gözlemlendi. Yağışlar nedeniyle oluşabilecek ani sel, su baskını, yıldırım, ulaşımda aksamalar, dolu yağışı, yağış anında kuvvetli rüzgar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekiyor.
Nevşehir'de belediye başkanlığı yapan o isim hayatını kaybetti. Nevşehir'in merkez ilçeye bağlı Kavak kasabasında 1997-2004 yılları arasında belediye başkanlığı yapan Ali Sağlam hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Kavak Merkez Camii'de kılınacak olan cenaze namazı sonrası toprağa verilecek. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileriz. Kayseri'de başıboş bir eşeğin ısırdığı kadın yaralandı. Edinilen bilgiye göre Kayseri'nin Bünyan ilçesinde meydana gelen olayda başıboş bir eşek Esme D'ye saldırarak ısırdı. Eşeğin ısırdığı kadın vücudunun farklı yerlerinden yaralandı. Meydana gelen olaya Kayseri Hayvanları Koruma Derneği ve Bünyan Belediyesi zabıta ekipleri müdahale ederken haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralanan kadın sağlık ekiplerinin olay yerindeki müdahalesinin ardından Bünyan Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınırken başıboş eşek de ekipler tarafından muhafaza altına alındı. Gümüşhane'nin Gökdere ve Nazlıçayır köylerine ulaşım sağlayan yol güzergahı üzerinde peri bacaları, bölgedeki bir çimento fabrikası tarafından yapılan alternatif yoldan dökülen hafriyat nedeniyle toprak altında kaldı. Yöre sakinleri doğa harikası yapının kurtulması için yetkililere çağrıda bulundu. Merkeze bağlı Gökdere ve Nazlıçayır köyleri başta olmak üzere birçok köye ulaşım sağlayan yol güzergahı üzerinde bulunan ve köy sakinleri tarafından da peri bacaları olarak adlandırılan jeolojik oluşumlar hafriyat toprağı altında kaldı. Arzular Kabaköy beldesinde faaliyet gösteren özel bir çimento fabrikası tarafından Nazlıçayır köyünden çıkarılan ham maddeyi taşımak için önceki yıllarda yapılan yol kenarında bulunan peri bacaları yol inşaatından arda kalan hafriyatın yamaca dökülmesi nedeniyle tahrip edildi. Keçi Deresi jeolojik oluşumları olarak adlandırılan peri bacalarının bir doğa harikası olduğu ve yol inşaatı için yok edildiğini söyleyen yöre sakinleri ise yetkilileri çağrıda bulunarak milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgarın aşındırmasıyla ortaya çıkan yapıların kurtarılabilecek kısımlarının kurtarılmasını istiyor. Yetkililerden hafriyat temizlenerek yapının eski haline döndürülmesini istiyoruz. Çocuk yaşlarda köy yolunu kullanırken yapıları hayranlıkla izlediklerini söyleyen Gökdere Köyü sakini Engin Bulut,
Şimdi bizim burada Arzular Kabaköy beldesinde çimento fabrikası var. Çimento fabrikasına bu Nazlıçayır köyü tarafından harfiyat çekiliyor. Dolayısıyla bu bizim mevcut yolumuzu kullanıyorlardı. Oradan alternatif bir yol kurmayı planladılar ve o yol yapımında bu peri bacaları biraz tahrip oldu. Bunlar daha böyle yüksek bir şekildeydiler. Araçlar, aletler çalışırken yüksek büyük taşların etkisiyle onlar kırıldı ve şimdi bu hale geldi.
Biz tabii ki bunun bu hale gelmesinden memnuniyetsiz bir durumdayız. Memnun değiliz yani. Bu tabii bir güzellikti. Böyle kalmasını biz isterdik. Ama şu anda yapılması gereken şey bu peri bacalarının etrafının toprak harfiyatla doldu. Yetkililer bu harfiyatı kaldırırsalar tabii hali biraz daha ortaya çıkar ve biraz da olsun eski haline dönüşmüş olur diye düşünüyorum.
Peri bacalarının denen, yani peri bacaları denen yerden altından yolumuz geçiyordu. Daha önce daha güzel bir görüntüsü vardı.
Nasıl bir yerde o zaman?
Şimdi orada yukarıda yol geçişi olduğu için tahrip olmuş. Tanınacak bir hal kalmamış. Aşağıda daha önceden bahçeler vardı. Bahçeler dolunca ta toprak çıkmış şeye, bacaların seviyesine. Onun için daha görüntü görünmüyor. Yani eski görüntüsü yoktur. Bu bacaların, peri bacaları denen görüntünün tekrar görünebilmesi için o aşağıya birikmiş hafriyatın alınıp eski haline dönmesini istiyoruz.
Değerli izleyenler, Anadolu RTV tarafından hazırlayıp sunmuş olduğumuz ana haber bültenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.